Bu arada buraya kadar izleyen herkes yorumlara kedi maması yazsın bakalım.
Tabii ki de bundan sonra deneyeceğim bunu dostlar. Aynen öyle. Şimdi Google bizi izliyor mu izlemiyor mu? Hadi bakalım. Şimdi. Google nerede? Tamam. Bir dakika buraya atlayayım. Dostlar ya benim eve kedi almam lazım. Gerçekten eve kedi almam lazım. Kediler aşırı tatlı hayvanlar. Eve kedi almalıyım. Bu benim bir ihtiyacım yani gerçekten kedi almam lazım. Yani kediler dünyanın en tatlı hayvanı gerçekten. Yani kedileri çok seviyorum. Eve kedi almayı çok istiyorum. Kediler çok tatlı. Kedi, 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 kedi. Kedi. Tamam şimdi.
Enflasyonu olduğundan daha düşük gösterip aslında emekliler, memurlar, insanların aldıkları maaş zammını düşük tutmak suretiyle bir tür onların cebine paranın el konulması.
Ya bir tane kediyi nereden alsam acaba? Hangi siteden kedi alınabilir? Çok merak ediyorum. Pet shoplar da bugün kapalı. Acaba nereden almalıyım kediyi?
Sürdürülebilecek kanaatinde değilim. Çünkü gerçekten deniz bitti.
Yani
Döviz rezervleri ekside.
kedi alabileceğim en kaliteli pet shop neresi acaba?
Basit en temel kuraldır. Az olan şeyin fiyatı artar. Dolayısıyla Türkiye'de döviz de olmadığı için TL'de döviz karşısında değer kaybediyor. Bu koşullar altında Mehmet Şimşek de tabii
Ya ben kedi alacaktım. Nerede?
Çünkü o ikna ediyor koltuğa oturmak için. Mehmet Şimşek
What the fuck? Ya kediler en iyi nerelerde acaba? Ben eve bir kedi almak istiyorum gerçekten. Gerçekten eve bir kedi almalıyım. Ya kediler nereden alınıyor? Hangi pet shop'tan almalıyım acaba?
Meyve sebzelerin fiyatları çok artmıştı. Vatandaş patlıcan alamıyordu.
Yani.
Satış mağazaları kurulmuştu bazı şehirlerde.
Dostlar bu arada fake'miş. Arıyorum kaç saattir çıkmadı.
Pek bir işe yaramamıştı.
Harbi fake'miş. Aradım çıkmadı. Yani ben yanlış yaptım bilmiyorum.
O zaman tabii iktidar dışı zorlaşıyor.
Yani hadi lan.
2017 referandumunda hayır oyu çıkan iller, 2019'da kaybettikleri Büyükşehir Belediyeleri ve bütün seçimler aslında yani
Ama önce Itusagi vagi, gopelagi vagi, sama vagi lagi, semola mola kafagi vagi.
işte kolay yani
Tamam.
dolayısıyla
Galiba gerçek değildi.
önümüzdeki seçimde bir takım kaybetmiş olduğu büyükşehir belediyelerini nasıl alabileceği ya da kaybetmek üzere olduğu bazı büyükşehir belediyeleri, ilçe belediyelerini nasıl elinde tutabileceği konusunda siyaset hayatında normal bir şey mümkün değil.
Ben o zaman en tatlı Huggy Wuggy resmini arıyorum. <coughs> Şimdi buradan kedi yazdım. <clears throat>
O zaman bunu nasıl yapabilirler? Bir sebepten bir şekilde muhalif seçmeni sandıktan uzak tutmayı hedefleyebilirler.
Tipe bak.
Bunu umabilirler.
Kedi diye yazdım.
Bir gerçeklik yani ufak.
Tamam. Kedi. Tamam. Dostlar herhalde o gerçekten fake.
Gittiğin yer zor olabilir mi? Tarzın yer zor. Alışacaksın. Ben onu o kızla gördüm ya.
Amerikan kedisi diyor. Ben Elgato istiyorum lan. Elgato cat daha tatlı yani. Hani bana kedi göstermedin. Lan Google ya. Tamam, şimdi çıkıp yeniden girelim.
Ben Haluk'a böyle kek yedirmesini saçmalama Meltem deyip elimi iter mi itmez mi?
Evet, çok fazla şey silmem lazım. Ondan sonra yanlış yer. Yine Google'a girelim. Görmeyin. Tamamdır, açıldı. Bakalım bakalım kedi çıkacak mı? Ya ben bir kedi almalıyım eve ya. Ya keşke kedim olsaydı. Lan. Ya keşke kedim olsa. Kediler nasıl gözü? Bir tane kedi videosu çıksa da bir izlesem ya. Almay böyle şey ya. Harbi fake'miş abi dostlar. Dostlar harbi fake'miş. <laughs> Kandırıldım. Abi bilgi camiasından hiç beklemezdim böyle bir şey. Dolandırmış beni. <laughs> İlk defa. Ya da ben yanlış yaptım. Olabilir, aradım ama bulamadım. Kesin ya o yalan söyledi ya da ben yanlış yaptım. Her neyse artık. Dostlar bu videomuz da bu kadardı. Hadi bay bay.